Renkli cam, çelik cam. Hangisinden? Sana mı? He, tamam tamam. Tabii dayı, bir tane ver abi. Ver oradan bir tane herhangi bir makine. Dayı doğru söylüyor yani İstanbul'da orijinaliyle yapıyor, sahtesini veriyorlar diyor millete. Güven açısından bak amcam, senin makinan. Bunu çeviriyorsun, üç tane başlığı var. Şimdi bu ne yaptı? Bu soydu. Hem gelirken hem giderken bak bu şekil. Şimdi çevir diyor bak diğer dişli bıçağı. Bu da ne yaptı? Aynen Gülşen Bubikoğlu'nun saçları gibi tek tek.
Aynı aynı.
Şimdi getirdim bak kara lahanayı bak. Sen çek o doğrasın bak abi. Hepsi aynı makine. Biri farklı biri farksız değil yani, rahat ol. Şimdi getirdim bak patatesi soyar. Sayın abim bakar mısınız? Bir de ne yapıyor? İnan var ya yaprak çipsi. Bak bu bıçağı da ne yapıyor? Bal kabuğunu soyuyor. Bu da ne yaptı? Böyle röflo yapıyor. Bak kalın kesiyor. Ablam şöyle bir de makinamız var. Bak onu da izah edelim. Bakın o da beş lira.
Ver bir tane Al abi.
Aynen ablam. Şimdi şöyle bir de makinamız var. Bak bu da Nike Dicer diyor. Televizyonda dahi reklamı var sayın abim bakın. Bunun da arkadaşlar iki tane kanalı on iki tane bıçağı var. Bak kron çeliktir. Taktım birinci kademesine. Şimdi bunu getirdim ablam sürdün iz yaptı. Elini bir sağa bir sola. Yarım sağa yarım sola bak bu şekil. Ya zemer altı üstü beraber kızarın. Şimdi getirdim bak aynı kanala. Aynen hekim kalemi gibi tane tane çıkarır. Şimdi getirdim bak üçüncü kademesine.
Babaannemde vardı.
Havuç olur turp olur bak bu şekil rafısta keser tırtıklı. Şimdi bunu getirdim bire. Getirdim ikiye. Üçe dörde. Bunları koydun üst üste. İster aralarına kıyma ister peynir.
Bu da beş lira bak. Cipsel makarna.
Yan sürü burgu. Dik sür İtalyan makarnası değil bak ha. Nuh'un Ankara makarnası bak bu şekil. Neler yapıyor bu makine abi beş liraya. Şöyle bir de makinamız var bakın arkadaşlar. Neyler yeni çıktı. Şimdi bunu da getirdim mi bak bu şekil. Bunu buradan kestin kopardın. Bunlar da var ya iki kardeşler bak ha. Aynı binada aynı apartmandalar. Antalya, Alanya film festivallerinde rol alan bir makina. Şimdi bunu da getirdin mi bak bu şekil. Neler yapıyor bu makina bakın sayın abim bakın bu şekil getirdin mi? Şimdi bunu buradan taktım bak tepeden. Ama çivi çakar gibi değil. Geçtin direksiyona. Çevir diyor. Aynen eski Macaristan otobüsü gibi. İster sağa ister sola. İtalyan feribotu gibi salla. Koş diyor koş. Nermin sen de koş. Yazık o da kaldı dördüncü katta. Nereye kadar? Çorum Sungurlu. Samsun Vezirköprü. Sola yaptın mı Sivas şehri. Şimdi bunu tuttun kopardın mı? Bunu ne yapalım? İnan var ya çöpe mi takalım halka mı yapalım? İster çöpe ister halka. Düz mü olsun desenli mi? Şuna var ya bir de desen vuralım bak bu şekil. Uzun uzun çek diyor. Aynen otobanın şeridi gibi. Bunları da atmıyorsun. Yaylada mantarda. Plakinde pirinç pilavın üzerinde. İnan var ya öyle bir vitamini var. Gözleri fal taşı gibi açar.
Eskişehir Sivrihisar arası var ya, saatte yüz kırk kilometre yol yapar bak bu şekil. Şimdi bunu da tuttun getirdin. İnan var ya ne yapıyorsun? Şöyle var ya süslü melatın masasına ince güzel bir de sürpriz yapıyorsun bak bu şekil. Bunları böyle değerlendiriyorsun bakın. Neler yapıyor bu makine? Şimdi bunu da atmıyorsun bak. Şimdi havucun dibi geldi. Bak bunu atıyorsun. İnan var ya atmayacaksın bunu da. Ne yapacaksın bak bu şekil. Şimdi bunu da böyle yaptın mı bak. Neler yapıyor bu makine? İnan var ya bakın. Şimdi bıçağı getirdin abi. Bunu buradan kestik kopardık. Bunu da bu şekil yaptık mı? Şimdi var ya diyor ki sevgililer günü geliyor. İnan var ya gül lale aramana gerek yok. Şöyle var ya aynen Kütahya vazosu. Bir de ne yaptı? Şöyle bir de lale oldu bak bu şekil sayın abim bakın. Neler yapıyor bu makine?
Bir tane verir misin?
Evet beş liraya soyar bir de rendesini yapar bakın. Ablam şöyle bir de makinamız var bakın onu da izah edelim. Bunun da var ya.